Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel kar yağıyor ve kardan uyandık. Çocukları dışarı çıkarttım. Çınar, Eymen, Minna'yı. Çınar, Eymen bana doğru gelir misin annem? Anneciğim bana doğru gelir misiniz? O kadar güzel kar yağıyor ki. Hadi kar yağıyor, kar yağıyor Minna. Pembiş pembiş olmuş Minna. Eymen bana doğru gel. Çınar ne yapıyorsun anne? Nasıl?
Doğru.
Ha?
Sakız doğru.
O sakız mı? Kar annem. O sakız değil. Ay bana atıyor. Eymen. O kadar güzel kar yağıyor ki arkadaşlar. Ama inanılmaz. Çınar, anneciğim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kar mı topluyorsun? Ne yapacaksın o karı toplayıp?
Balana atacağım.
Babana mı götüreceksin?
Barana, barana.
Baran'a. Ha, Baran ne yapacak? Mina sen ne yapıyorsun?
Barana atacağım diyor, barana.
Burada bir ufak bir zombi var. <laughs> Anneciğim. Çok güzel ve çok soğuk. Gerçekten dayanamayacağım. Bir şey olmaz anneciğim. Zaten kar geldiği için çok az yağıyor. Ay.
Bayağı çok yağıyor.
Anneciğim buraya geç. Arabalar çok şiddetli arabalar geçiyor. Yollar o kadar kötü ki. Anneciğim. Çınar. Anneciğim çok soğuk. Eve gidelim mi?
Yok.
Eve girmek bile istemiyorlar ya. Böyle bir şey var mı ya?
Biz burada babamı bekleyeceğiz.
Çınar, Eymen kafan şapkan kardan adam olmuşsun sen.
Burada babamı bekleyeceğiz yedi saat.
Kafanı. Mina sen ne yapıyorsun? Mine'ye bir ufacık bir kar atalım bakalım. Tepkisi ne olacak? Ay! Çınar'a bir tane ufak. Ay attı.
Sana he.
Çok çok soğuk çok. Anneciğim gerçekten çok soğuk. Eve gidelim mi? Çınar sen avucuna bir sürü kar toplamışsın.
Hepsini barana atacağım.
Barana mı atacaksın? Tuzak kuruyorsun değil mi ona? Mina sana da mı vereyim? Al kızıma.
Anne bunu sana vereyim.
Yok anneciğim bana verme.
Ayakkabım açılıyor.
Ay, ayakkabım mı? Tamam anneciğim dur kapatalım. Ay Çınar sen ne yapıyorsun? Ay çok soğuk. Gerçekten de soğuk. Anneciğim bana doğru gelin. Bana doğru gelin. Bence biz eve gidelim. Bugünkü videomuz bu kadar kısa olsun. Anneciğim, Çınar, Eymen, Mina. Hadi anneciğim eve gidelim.
Anne sen hırkanı giy gel.
Anneciğim hırkamı giyemem ve gidersem sizi burada bırakamam. Hadi anneciğim.
Olmaz.
Çınar bana mı attın? Minna bana kar attı.
Ay Mina bana kar atma. Mina bana atma. Ay bana Mina kar attı. Efendim. Çınar hadi anneciğim. Hadi anneciğim akşam sizi yine çıkartacağım. Anneciğim hadi akşam sizi gezmeye götüreceğim. Çok yağsın. Çınar buraya gelir misin? Eymen anneciğim. Eymen o karı ne yaptı? Eymen o karı camın önüne koyalım. Bizim camımızın önünde kardan adam olacak o. Ufacık bir kardan adamı yaptı Eymen, camısının önüne koydu. Değil mi anneciğim? Çınar buraya gel anneciğim, oradan uzaklaşma benden. Mina onu alma, o abinin. Mina onu alma, abin onu yaptı. Onu abin yaptı. O bizim camımızın önündeki kardan adamımız. Hadi oğluş. Anneciğim Çınar. Hadi anneciğim. Ayakkabım pis mi oldu? Bir şey olmaz. Kızım eve gidelim yıkayacağım. Hadi anneciğim. Ay Çınar'a ama Çınar'a bakın. Koşuyor koşuyor, kocaman kardan adam almış geliyor yanınıza. Çınar onu bana atma. Çınar. Bana atma Çınar. Nereye götüreceğim? Aha. Çınar kapının girişine kardan adam koydu. Ve hadi çocuklar eve gidelim. Arkadaş bak kar da bitti. Kar çoğalırsa yine geleceğiz ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.